Kuşlar, anlaşıldı kuşlar, evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Yaşlı, orta yaşlı dişi kedi kuş avlıyordu. Onun yavruları da büyümüş. Artık avlanacak zamana gelmiş. Onlar şu an yok. Kuşları avlamış. Çatı katının öbür tarafında yiyorlar. Belli. Ee, siz de çoğaldınız. Bolluk içindeyiz. Evet, tabii. altı ay geçti doğalı kedilerin. Kış ayı avlanma dönemi oldu. Yazın doğanlar kışın yetişkin oluyor tabii. Evet. Artık kendi kendine besleniyorlar. İşte çatı katında bir kediler aslında böyle. Kedi o evi olma sebebi o hasta kedileri eve sokmamız. Bir de bazı kedilerin kedi evine girmesi. Aha işte bu. Şşt, şşt, şşt. Hem kuş avlayıp hem tekrar yemek mi istiyorsun? Şşt, şşt. Olmaz. Şşt. Yallah. Normalde kızıyordum ama artık kızmıyorum. Önceden hem kuş yedi hem de yemek istiyor. Olmaz. Olmaz yani. Bravo. Bravo. Aa, şuna bak şuna. Domuz gibi oldu, gördün mü? Domuz gibi olmasının sebebi işte bu. Çıktı lan. Bravo, bravo. Ee, normalde ben sana izin vermezdim ama işte devir değişti. Bravo. Sen kuşların birini kopardın, karnın doydu. Ee, başka yiyeceğe gerek yok. Anladın mı? Ee, domuz seni. Evet.
Bravo ama tabi söz dinleyen domuz. Söz dinleyen domuz oldu.